İncecikti, gül dalıydı. Dokunsam kırılacaktı, dokunamadım kurudu. Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç. Ağaçlar bükmesinler ne olursun boyunlarını. Neden akşam oluyorum tren kalkınca? Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince, mendiller salanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımazız ki, Öyle birden bire ki. Az önceki çiçekler nasıl da diken diken. Gitme. Sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. O sularda çimdik bitti. Köprüleri geçtik bitti. O elmanın tadı orada. O kuş çoktan öttü bitti. Artık çocuk değiliz. Susarak da bir şeyler diyebiliriz. Günler devlet alacağı. Yılları bir kadehçik buzlu rakı, Oyunlar oyuncaksı, Oyuncaklar eski şarkı, Kavaklara oklu yürek çizip duran o çakı, Nerede şimdi nerede, Nerede o kan hoşluğu? Gitme, Sonbahar oluyorum, Sonrası hiç.